Sihirdar Vadisi'nde yeni bir gün, yeni bir heyecan ormanda. Kayn oynuyoruz. Karşımızda Volibear var. Elomuz Plat 2, Plat 1'e çıkmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapacağız. Dostlar, Kayn benim çok oynadığım bir şampiyon değil. YouTube yorumlarında Oğuzhan Türedi ve Armağan benden Kayn rica etmiş. Kırmak olmaz, hemen oynamaya başladım. Şampiyonun hakkını verebilir miyiz? Muhtemelen hayır. Elimizden geleni yapar mıyız? Kesinlikle evet diyeyim. Oyunun başında ufak bir aksiyon çıktı. Blitz'le birlikte güzel bir invade baktık. Oradan bir asist çıkarmayı başardım. Bunun dışında şimdilik durum bundan ibaret. Kaydı çok uzatmamak adına burada kısa bir ara vereceğim. Aksiyonlu kısımlarda devam edeceğiz. Haydi bakalım. Dostlar, az önce Vlad bizim Malphite'i kesti. Can oldukça az. Ben Vlad'a doğru bir yaklaştım. Vlad'ın flash'ı var, havuzu var. Güzel de can çekiyor ama bakalım bir şeyler. Anam havuzunu kullandı bu. Evet Vlad, evet Vlad. Ah tamam. Olmadı olmadı, kaç. Malphite tamamla. <laughs> Biraz yalap şap olmadı değil ama iş görür diyelim. Dostlar, Armağan benden kırmızı Kayn istemişti. Ancak biz hep uzakçı şampiyonlara, dolayısıyla çoğunlukla Vlad'a vurduğumuz için mavi Kayn'a doğru gidiyoruz. O yüzden dönüşümümüz biraz gecikebilir. Ancak yapacak çok bir şey yok. Kırmızı Kayn oynayacağız. Şimdilik durum fena değil. Maç 2-2, oldukça kafa kafaya. Devam. Dostlar, Malphite'ın başı tekrar belada. Ben de oraya doğru bir yaklaştım. Maalesef bir şeyi çıkartamadık buradan. Şöyle bir yaklaşayım Vlad'a doğru. Şöyle bir şey yapsam bir de böyle iş görür diyelim dostlar. Malphite'ımız gelip gidip Vlad'a yatıyor. Bu hiç iyi değil açıkçası. Benden itmemi istemiyorsa da bu lane zaten kendisi itecektir. Malphite'ın iyiliği için burayı itmem lazım. Malphite de sormuş bana dostum orayı niye itiyorsun diye. Alttaki yengeci maalesef voleye kaptırdık. Hemen üstteki yengeci doğru devam edeceğim. Haydi bakalım. Dostlar, üstteki yengeci de kaptırmışız. Ben şuradan CS harfinden bir geliyorum diyeyim. Bakalım burada bir şey çıkartabilecek miyiz? Şöyle güzel bir açıdan yaklaştım. Şurada Morde'ye bir sataşacağım. Morde'ye bir selam. Anam. Eyvah eyvah eyvah. Morde çok kızgın dostlar. Morde çok kızgın dostlar. Şöyle bir şey yapsak. Bir tane daha vursak. Bir tane daha vursak iş görür. Dakika 5'teyiz. 28 farmımız var. 2-0-2 skorumuz var. Maçta 4'e 4. Oldukça kafa kafaya. Devam. Dostlar, Malphite'ın başı belada. Hemen oraya doğru yaklaştım. Malphite dostum dayan dedim. Geliyorum dedim. Malphite dedim. Ah, şunu ıskalamam kötü. Anam, voli niyeti bozdu. Kaç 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 kaç. Tamam. Hadi <laughs> bakalım, biraz yalap şap. Ancak iş görür. Biz hala alışveriş yapmadık dostlar. Bu doğru değil. Artık daha fazla uzatmayacağım. Şuradan şu kamp aldıktan sonra alışverişimi yapacağım. Devam.
Dostlar, alışverişimi yaptım. Hemen böceklere doğru geldim. Hızlı bir şekilde şuradan böcekleri çıkarmak istiyorum. Volibear nerede tam olarak bilmiyorum. Ancak kaydı uzatmamak açısından burada kısa bir ara vereyim. Olur da Voli gelirse kaydı devam edelim. Anam, orta koridorda bir aksiyon gene var. Hiç eksik olmuyor. Hiç eksik olmuyor. Bizim takım 5'e 6 önde ancak tam da emin değilim. Karşı takımın kompozisyonu biraz daha iyi gibi geliyor bana. Neyse, hadi bakalım. Tamam. Dostlar, böcekleri aldım. Morde ultisini attı. Bizim elemanı fena darlamış. Eleman çıkmayı başarmış. Dostum diyeyim, sen hiç karışma diyeyim. Bu iş bende diyeyim. Şöyle bir kalkanı bitsin. Ben şöyle bir geleyim Morde'ye doğru. Tamam, tamam. Hadi bakalım. Ultimizi bastık. Artık buradan Morde'nin çıkması pek mümkün değil. İş görür diyelim. Gitgide <laughs> güzel besleniyoruz ama dostlar ne yaptığımızı bilmediğimiz bir şampiyon oynuyoruz. Sınırı nedir, limiti nedir bilmiyorum. Daha önce birkaç kere antrenman modunda bir orman dönüşüne baktım. Güzel orman döndüğünü söyleyebilirim. Oldukça hızlı iş görür diyelim. Haydi bakalım. Tamam. Dostlar, Blitz dedi ki ben dedi mide gelirim dedi. Malphite geri dönüyor ancak ben de şöyle bir hafiften mide yaklaştım. Şurada bir konumlandım. Malphite geri gitti. Blitz artık dalmaya karar verdi. Haydi Blitz yap hareketini diyeyim. Tamam, şöyle bir şeyler yapalım. Blitz çalışıyor. Yok, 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 yok. Tamam. Riske atmayalım dostlar. Biraz canını aldık. İş görür diyelim. Ultisini de aldık. Bu biraz Malphite'i rahatlatır. Maalesef başarısız bir gank oldu. Ancak iyi tarafından bakacak olursak dediğim gibi en azından ultisini almış olduk. Devam dostlar. Aha, aha, Malphite. Malphite aldı intikamı. Malphite aldı intikamı. Lulu peşinde. Lulu bir şey yapamayacaktır. Jayce'in biraz başı belada gibi dostlar. Jayce. Bana doğru gel dostum. Bana doğru gel. Gel. Gel bakalım. O Voli de oradaymış. Bir dive gelir mi Jayce'e diye. Ben şuraya bir totem atayım dostlar. Ondan sonra geri döneceğim. Evet, gelir. Voli. <laughs> Jayce dostum bak. Bak buralara dikkat et. Sana karşı planlar yapıyorlar. Devam dostlar. Dostlar, ultim geldi. Alt koridora hiç sevgi göstermedim. Oraya doğru bir yanaşacağım. O Vlad falan da gelmiş dostlar. Bura şenlik olur. Blitz çek lan birini dostum. Aferin Blitz sana. Şöyle bir şey yapsak, bir yavaşlatsam. Ay eyvah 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 eyvah. Maalesef Jinx reseti aldı. Tam olarak istediğimiz gibi olmadı. Malphite buraya yaklaşır mı diye bakıyorum. Çok oralı değil. Ben burayı savunmaya çalışsam muhtemelen beni de yamulturlar. Şöyle en azından hafifinden bir lane'i tutmaya çalışayım. Kai'Sa bana doğru geliyor. Malphite'e birkaç ping geldi. Vlad oraya gidiyor diye. Ben burada vakit kaybediyorum dostlar. Dönüp şu ormanımı almam lazım ama.
Haydi takım arkadaşlarım, vermeyelim bu kuleyi. Biraz daha hızlı gelir misiniz acaba? Oo, Voli de burada, Voli de burada. Çek Voli'yi çek. Blitz. Tamam, ıska. En azından kuleyi korumuş olduk. Şimdi Malphite'ın bana doğru geldiğini görüyorum dostlar. Burası bence güzel olacaktır. Şuradan Voli'yi bir yavaşlatalım. Lulu'ya, Lulu'ya. Kime? Kimseye mi? Kimseye, çünkü TP geldi dostlar. Burada yamulabiliriz ben. Shutdown'ı verdik. Çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık burayı. Eyvah eyvah. Şimdi Lulu'yu çektiler. Malphite'dan bir ulti. Lulu'nun işi tamamdır. İntikam alındı ama buranın devamı nasıl olacak? Morde ultiyi aldı. Eyvah eyvah dostlar. Burada ben ölmeseydim iyiydi. Hem de shutdown'ı verdiğim kişi Jinx. Bu hiç iyi olmadı. Neyse. Böceklere doğru gidelim. Alt koridordan daha fazla bir şey çıkmayacaktır diye düşünüyorum. Yani en azından öyle ümit ediyorum. Jace tapı yarıyor. Oo eyvah. Çıkar mı yoksa? Yok, çıkmaz. Dostlar tamam. Haydi bakalım. Böceklere devam. Dostlar üst koridorda aksiyon çıkacakmış gibi gözüküyor. Ben de şöyle hafiften bir yanaştım. Şuradan şöyle duvarların içinden bir geçeyim. Ondan sonra Morde'yi bir yavaşlatmaya çalışalım. Olmadı maalesef. Şöyle bir şeyler yapalım. Tamam, iş görür. Dostlar benim bir adım geri atmam lazım. Üstünde Vlad ultisi var. Bir kere daha katledilmek istemiyorum. Şurayı döndürmeye çalışacağım ama <laughs> işimiz biraz zor gibi. Nasıl yapacağız bu dönüşüm işini? Orası biraz şüpheli bir kere. Red King dedik. Sözümüzden dönmek yok. Oraya devam edeceğiz dostlar. Orta koridorda bir aksiyon var aslında. Oraya bir bakabilirim ama canım biraz az olduğu için şu an çok bulaşmak istemiyorum. Jinx'te bir shutdown var mı? Evet, 150 gold shutdown var. Keşke takım arkadaşlarım alabilseydi diyeyim. Neyse, lafı çok uzatmayalım. İş görür diyelim. Devam dostlar. Dostlar dönüşüm işi tamam. Artık kırmızı Kayn Rust olarak devam ediyoruz. Şöyle güzel konumlandım. Blitz'i bekliyorum. Blitz hareketini yaptığı gibi ben de oradayım dedim. Uf, ne güzel kaldım be Blitz. Helal olsun sana. Şuraya doğru bir devam edelim. Tamam, beni aldın. Güzel, ancak olmaz dostum diyeyim. Haydi bakalım bir tane de şöyle yapalım. Ultimizi harcamadan şu işi halledebilir miyiz? Ederiz. Blitz var mı dostum, bir çekmen daha? İyi denemedi, iyi denemedi. Güzeldi, güzeldi. Fena değil. Ancak bir de ooo neler oluyor orada? Bir tuzaklar, bir tuzaklar. Şöyle bir şeyler yapalım. Bir de ben hoplatayım. Bir şöyle dalalım ultimizi. Atalım volenin üstüne. Ondan sonra bir de şöyle bir dönsek. Tamam tamam, iş görür. Hiç fena değil. Lulu'ya var mı bir şeyimiz? Aslında bir hoplattım ama. <laughs> Haydi bakalım. Fena değil, fena değil. İş görür diyelim. Haydi bakalım. Devam dostlar.
Dostlar alamet geldi. Hemen sola aldım. Alamete başladım. Karşı taraftan Voli ve Lulu yok. Eğer gelirler mi bilmiyorum. Bizim takım 8'e 17 önde. Hiç fena değil. İyi bir iş çıkartıyoruz şu anda. Jace bana yardıma geldi. Dakika 16'dayız. 81 farmımız var. 6-1-5 skorumuz var. Ve ne yaptığımızı <laughs> bilmediğimiz bir şampiyon oynuyoruz diyeyim. Neyse şunu alalım. Jace'e de salalım. O onunla takılsın. Belki gider. Bir iki kule daha açar. Bizde çok kill var dostlar. Daha fazla altına ihtiyacımız yok. Jace dostum orası kötü fight. Kötü fight. Kötü fight dostum. Alttan Lulu kapatıyor diyeyim. Tamam haydi bakalım. Farm'a devam. Dostum Jace'i kıstırdılar. Ben bir deneyeyim bakayım. Jace'i kurtarmak için bir şeyler yapabilir miyiz? Blitz şu taraftan kapatmış. Ben de buradayım ama Kai'Sa da burada. Acaba şöyle bir gelsem. Uf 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 Blitz ne güzel çektin dostum, ne güzel çektin. Bence biz buraya devam edebiliriz dostlar. Tamam güzel, bu olur, bu olur, bu olur. Bir de ben hoplatayım, bir de ben hoplatayım, bir de şöyle bir dalalım. Ben bir şuraya bir dalacağım dostlar. Neden daldın diyeceksiniz. Jinx'in ultisini atar diye daldım ama Jinx ultisini Jace'i kullanmak için <laughs> atmıştı ya, neyse. <laughs> Haydi bakalım iş görür diyelim. Dostlar bu maçta kimse ejder almıyor. Madem dedim voley uğraşma ejderle, ben de hiç bulaşmadım. Böceklerimizi aldık, alametimizi aldık, iş görür diyelim. Şuradan şöyle bir yanaşsam Blitz'le birlikte. Acaba bir şöyle bir şey yapsak, yetişemedik, yetişemedik. Keşke skill'leri biraz bekletseydik. Aha havuzunu harcadı. Ultisini alıp çıkalım derim ben. Voli de burada. Burası biraz sakat olacak gibi. Voli bir hoplatsak. Jace geldi şimdi. Şöyle bir dalsak. Tamam. Voli giderim dedi. Ancak benim başka bir planım var dostlar. Şöyle, uf çok güzel, çok güzel. İş görür, iş görür, iş görür. İş görür. Tamam. <laughs> Dostlar, Malphite'ın başı belada. Oraya doğru bir devam edelim. Malphite ultisini atıp çıkmayı başardı. Morde burada. Morde oynayalım mı? Anam anam anam, zıplatamadık Morde'yi. Morde şimdi beni aldı. Ancak Morde olmuyor ki işte. Alınmıyor. Kayn alınmıyor ultiye Morde. <laughs> Haydi bakalım iş görelim. Şuraya bir bakalım bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Şöyle bir dalsam biraz bir dikkat dağınıklığı yaratmaya çalışıyorum ama şu an için mümkün değil. Kai'Sa'mız midi itiyor. Tamam. Ben buradan hafifinden bir voleye bakacağım dostlar. Şöyle bir şeyler yapsak olmadı. Olmadı. Arkasında Lulu var. Blitz ısrarcı olmadı dostum. Çünkü Morde de var arkasında. Bizi yamulturlar dostum. Bizi yamulturlar diyeyim. Tamam. Evet yamulduk. Yamulduk. Eyvah eyvah. <laughs> Haydi bakalım. Şımardık, cezamızı çektik. Tamam.
Dostlar şöyle hafiften bir orta koridora yaklaştım. Bakalım burada bir şey çıkartabilecek miyiz? Çıkartamayacağız, çıkartamayacağız. Fena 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 fena. Dayan dayan dayan. Uf, Kai'Sa güzelsin, Kai'Sa güzelsin. Kai'Sa işini halletti dostlar. Ultimize bir puan daha verelim. Biz burayı biraz kötü oynadık açıkçası. Ancak yapacak çok bir şey yok. Elimizden geleni yapıyoruz. Dediğim gibi tam olarak ne yaptığımızı bilmediğimiz bir şampiyon oynuyoruz. Takım Atakan diyor. Dostlar benim Atakan'la hiç aram yok. Hiç bulaşmak istemiyorum. Çok fena oyun satar Atakan. Çünkü Atakan'la dövüştüğünüz süre boyunca sizin MR'ınızı, büyü direncinizi ve zırhınızı düşürüyor. Ah be Blitz'im, ah be Blitz'im. Yok. Burası sakat dostlar ama midde bir mücadele var. Oraya bir bakalım. Şöyle yaklaştım. Muhtemelen buradan da onun takım arkadaşları gelecektir. Evet. Oh, oh, kötü kötü kötü. Anam. Yanlış skill. Yanlış skill. Tamam. Beni alın buradan. Beni alın buradan. Yanlışlıkla E'ye bastım dostlar. <laughs> Q yerine E'ye basınca çok fena oldu burası. Ve ardından da shutdown'ları Jinx topladı. Çok kötü bir satıştı dostlar. Devam. Dostlar, Vlad'ın yanına yaklaşıyoruz. Bakalım nasıl olacak burası. Vlad'la bir mücadele haline girdik. Eyvah, şunu kaçırmasak iyiydi. Tamam, Vlad kaçarım diyor ancak nereye kadar kaçacak? Oradan Kai'Sa kapattı. Buradan ben kapatıyorum. Öbür tarafta Jace var. <laughs> Hepimiz Vlad'ın peşine düştük. Ben de şöyle bir gireyim. Ondan sonra kuşlarıma devam edeyim. Az önce çok kötü sattık dostlar. Maçı biraz tehlikeye attık açıkçası. Ben şöyle bir mide yaklaşayım. Ejder burada. İlk ejderi karşı takım aldı. Kai'Sa güzel çalışıyor. Kai'Sa'ya biraz destek çıksak arkadan yeterli. Çok bir aksiyon aramamıza gerek yok diyebilirim. Şöyle bir yaklaştım ben de. Volibear burada. Volley'i bırakmasak olur. Morde'ye atladım dostlar. Ultimi attım. Bir de şöyle bir şey yapsam. Bir de anam. Bir de Morde'ye bir hoplatsam diyecektim ama tam olarak. Aha şimdi olur. Yok, yetişmedi, yetişmedi. Tamam. Dostlar Jinx falan geldi. Burası çok sakat olacak. Bizim buradan acil topuklamamız lazım. Anam. Oynayalım diyorlar. Oynayalım diyorlar. Oynayalım dostum. Oynayalım dostum. Uf, iş görür, iş görür. Haydi bakalım. Bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyoruz. Vlad burada birazdan havuzunu açar ama <laughs> Kai'Sa öyle güzel oynadı ki. Dostlar, Rito bize biraz torpili geçmiş. Fena, hiç fena olmayan bir AD carry vermiş. Midimiz Malphite, Cranberry 8-3-8 oynamış. Bence artık ejderi alma vaktimiz geldi. Dakika 24'te ilk ejder. Bu da benim için bir değişiklik oldu. Objektiflere çoğunlukla biraz daha önem verirdim ama hadi bakalım bu seferlik böyle olsun. İş görür diyelim. Devam dostlar.
Dostlar, orta koridorda bir aksiyon var. Ben de şöyle hafifinden bir yaklaşıyorum. Malphite'tan bir ulti geldi. Lulu karşı ultisini attı. Morde'nin ultisi var mı bilmiyorum. Daha dönmemiş olabilir. Ben de şöyle bir yaklaşayım. Bundan sonra bir şöyle yapalım. Morde'ye bir sataşmaya başladım. Morde'nin işi tamamdır. Şimdi Voli ile bir mücadele halindeyiz. Şöyle bir şeyler yapacağım. Tamam. Voli'nin işi tamam dostlar. Şuralarda bir Lulu vardı. Bakalım bulabilecek miyiz? Anam çok kısa, çok kısa oldu. Ben biraz daha şeyler içinden geçmeyi planlıyordum. <laughs> Hay Allah, herhalde hasar yedik. Dostlar üstte Kai'Sa'yla Vlad'ın bir mücadelesi var. Kai'Sa'mız tertemiz bir şekilde Vlad'ı halletti. Bizim takımda diyor ki haydi gelin diyor, bir baron yapalım diyor. Uyar dostlar. Barona başladık. Dakika 25'teyiz. 103 farmımız var dostlar. Çok fena. Farm hak getire diyelim. Baronu alırız. 13-8 skorumuz var. Fena değil. KDA'mız yakışıklı duruyor. İş görür diyelim. Devam dostlar. Dostlar alt koridora Malphite'in yanına doğru yaklaşıyorum. Ultisi yok. Biraz dayan dostum diyeyim. Blitz oraya geliyor diyeyim. Ben de geldim diyeyim. Şöyle bir voleyi hoplatsak iş görür. Fena değil. Haydi voleyi yap hareketini diyelim. Yok. Yapma voli, yapma. Yapma. Sal beni voli. Sal beni voli. Şimdi bir daha bir dalacağım voleye. Bir ultimizi atalım. Evet. Evet. Şöyle bir tane daha vursak. Maalesef burayı biraz kötü oynadık. Kai'Sa'mız nerede? Kai'Sa gelirse burayı güzel toparlayabiliriz. Dostlar burayı kazanmamız lazımdı. Vlad tapı itiyordu ancak burayı kaybetmemiz bizim için çok kötü oldu. Jace yaklaşıyor. Acaba burayı toparlayabilir mi diye bakacağım. Bizim takım çıkmaya çalışıyor. Uf, yakındı. Jace dostum kaç kurtar kendini diyeceğim. O da aradan voleyi ayıklayabilecek mi? Yok maalesef hayır. Bir satışta devam. Dostlar Voli burada Blitz'e biraz karışmış. Ben de şöyle bir şeyler yapayım. Bakalım buradan bir şeyler çıkartabilecek miyiz? Tamam, iş görür. Fena değil. Şöyle artık Voli ile bir aksiyon halindeyiz. Bir Blitz hoplatsa, bir de ben hoplatsam, şöyle bir kaysak, zıplasak, atlasak. Yok. Hiç iyi olmaz dostlar. Hiç iyi olmaz. Voli bir zıpla. Voli bir zıpla. Belki kaçabilirdik. Biz neredeyse dönüyordu dostlar. <laughs> Maalesef voleye gücümüz yetmiyor şu anda. Devam. Dostlar, bizim takım <laughs> voleyi yakaladı, kesti, intikamımı aldı. Ellerine sağlık diyeyim, gözümü bir Malphite'e çevireyim. Cranberries buradan kendisine de bir selam söyleyelim. O da o taraftan güzel bir şekilde Morde'yi çıkardılar. Bence artık Atakan zamanı gelmiştir. Şöyle bir yanaşalım. Hemen Atakan'a başladık. Dostlar Atakan'ı yaparken içinde durmanız her zaman daha iyi, daha az vuruyor diyeyim. Bakın Kai'Sa da bunu biliyor. O yüzden içinde iş görür diyelim. Atakan bizimdir. Oyunu kapatmanın yollarını arayacağız. Eğer daha başka satışlar yapmazsak. Devam.
Şöyle bir kayda devam edelim. Bizim takım aksiyon halinde. Jinx burada. Ben de buradayım yalnız. Bakalım bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Malphite'ın ultisi var mı diye bir oraya göz kırptım. Malphite'ın ultisi yok bizde zaten. Jinx'in tuzağına yakalandık. Burayı daha fazla ısrar etmememiz lazım. Ben şuraya hafiften bir totem atayım. Voli'nin ormanına bir bakacağım bir şeyler var mı diye. Kai'Sa dostum kötü orası. Kai'Sa'ya bir yardıma gitsem mi dedim ama. Malphite de burada. Maviye almaya çalışıyor. Tamam, kaptırdık. Malphite dostum iyi değil. İyi değil. İyi değil dostum. Sorun burada. Arkada. Tamam Malphite. Tamam lan. Tamam lan Voli. Tamam lan Voli. Al bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Yanımızda Kai'Sa olunca gücümüz yetiyor diyelim. Şöyle bir duvarlardan geçelim. Bakalım burada bir şey yapabilecek miyiz? Morde'yi bir hoplattım. Bir de şöyle yaptım. Morde ile şimdi burada bir dövüşeceğim dostlar. Bakalım Morde'ye ne yapacağız? Şöyle bir flash atayım. En azından şunu bir dodge'layalım. Bir tane hoplatsak. Bundan sonra bir de şöyle yapsak. Dostlar, dostlar salın beni, <laughs> salın beni derken maalesef çıkmayı başaramadık. Ancak Kai'Sa'mız hayatta, Malphite'ımız hayatta. Oyunu kapatmayı deneyecekler. Blitz'ten güzel bir çekiş gelir mi diye gözüm onda. Haydi Blitz, yakala Lulu'yu ama Lulu da kıvrak dostlar, kıvrak kıvrak. Tamam, hızlı bir şekilde çıkmayı başardı. Bizim takım Baron diyor, inhibi aldılar. Baron'da buluşalım dostlar. Baron'u aldık ve orta koridora doğru yaklaşıyorum. Burada bir aksiyon çıkacakmış gibi gözüküyor. Aksiyonu, anam. Aksiyonu ben çıkardım sanki ya. Tamam, tamam. Tam istediğim gibi olmadı ancak şöyle hafiften bir devam edeceğim hala. Bir şey çıkar mı diye bir bakalım. Tamam, iş görür, iş görür. Mor da bizimdir. Birazdan ejder geliyor. Ortadaki inhibi açmıştık. Bence şu anda ortadan bitirmeye çalışmanın çok bir... Tamam. Doğru, doğru, doğru. Evet, takım arkadaşlarım dedi ki bana gel dedi, altta kule yok zaten dedi. Tamam, ıska, ıska, bir adım geri, bir adım geri. Dostlar, Kai'Sa'yı beklemek zorundayız. Bizim bütün gücümüz şu anda Kai'Sa'dan geliyor diyebilirim. Voli hamlesini yaptı. Ben şöyle bir dalayım. Şu Voli'yi bir aradan çıkarmaya çalışalım. Hafiften bir hoplattım. Bir kere daha dalsak Kai'Sa işi tamamlar. Tamam, haydi bakalım. Şuraya. Anam çok güzel, çok güzel. Jinx çok güzel. Ben de şöyle bir geleyim. Haydi bakalım. Son olarak Vlad kaldı. Vlad'ı da çıkarmayı başardık. İş görür diyelim. Dostlar, güzel başladığımız bir maç oldu. Ondan sonra bence bol bol elimize yüzümüze bulaştırdık. Ancak yapacak çok bir şey yok. <laughs> Elimizden geleni yaptık. Kazanmayı başardık. Daha iyi oynayabilir miydik? Kesinlikle evet. Armağan'a ve Oğuzhan Türedi'ye selamlar. Yarın gece saatler 12.00'ı gösterdiğinde tekrar görüşmek dileğiyle.